Merhaba arkadaşlar, benim adım Arda Eğlence.
Benim adım da Miraç Bilek.
Arkadaşlar, bugün ne yapacağız derseniz arkadaşlar bugün bayrak bilmece oynayacağız.
Evet.
Bayrağı bilemeyen kafasına yastığı yer. Gel.
Evet arkadaşlar.
Bence Miraç bitti. Miraç çünkü bilmiyor çok bayrak. Evet. İlk önce ben. Sen söyleyeceksin.
Tamam.
Bu ne?
Bilmem. <laughs> Niye iki kere vuruyorlar?
<laughs> Ha, al şimdi. Brezilya, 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 Brezilya.
Ya.
Şimdi ben de. Çok kolay.
Geç. Neydi?
Kazakistan.
Kazakistanlı.
Ah. Şey İtalya, İtalya, İtalya. İtalya, İtalya.
Anne, anne. Ben kardeş.
Geç.
Ben abi.
Al. Bu lan.
Ne?
Ses çıkarma. Aa dur biliyorum. Polonya mı lan bu? Aga. Dur bekle lan, bakalım mı?
Bakalım.
Bekle lan, bakacağız. Bakacağız lan. Polonya bayrağı. Polonya bayrağı.
Polonya.
Aga dur lan, o mu? O muydu? Oydu galiba ya, buldum. Buldum evet. Kalk. Bu ne? Icardi.
Icardi.
Aa.
Azar.
Olmaz.
Ne? Neydi lan Messi?
Messi mi lan? Hadi Ercan.
Arjantin.
Evet, bilemedi ya.
Arjantin.
Ay ben söyledim ama. Bekle. Ne geliyor? Aga ya Joke adaları mı ne ya? Aga bu orada kopya. İyi de bu kopya saymaz ki. Burada bayrağı gözüküyor mu kanka?
Yok.
Şimdi ben. Evet devam. Şimdi ben.
Brezilya.
Ay be.
Brezilya. Bakalım ne çıkacak.
Al, hayır hayır, ben bulamadım oğlum. Neydi lan bu? Ya bilmiyorum ya.
<laughs> Arkadaşlar özür dilerim.
Hadi bakalım. Hadi bu da ben sana vuracağım. Bu ne? Bilmem. Hadi son kez bana. Ah. Al bunu. İngiltere galiba. Bakalım. İngiltere mi? İngiltere bayrağı. İngiltere bayrağı. Buldum. Harbiden bulmuşum. Neyse bay bay.